Allah Allah.
Halil İbrahim bir bakar mısın kardeşim?
Bakarız kardeş de. Babuş şunun ucundan bir tut doğru düzgün bir ölçü alak ya. Allah'ını severim.
Ölçüne.
Allah! Babuş ne ettin ya?
Ya baboş gel hadi gel. Gel canım canım kardeşim gel gel. Gel hadi.
Gel et bakayım ne deyin?
Bana bak. Halil İbrahim misin nesin? Senin yüzünden hamile karım içeride fenalık geçiriyor lan.
Allah şifa versin. Baboş benim kabahatim yok ki. Parayı vermişim almışım.
Biz de verdik oğlum.
Baboş kağıdınız var mı?
Yok kağıt mat. Bana bak sen o kağıdı da unutacaksın. Bu dükkanı da unutacaksın. Aman Adanalı canım Adanalı eşliğinde Çukurova'na geri döneceksin.
Baboş ben öldürsem bir yere gitmem. Ben Adana'da varımı yoğumu vermişim buraya için. Sen ne diyorsun ya?
Biz de verdik lan. Benim mavişim neler yaptı o dükkanı almak için biliyor musun sen?
Ehe sizi dolandırmışlar vallahi. Ama benim kabahatimden anlamadım.
Oğlum defolup gideceksin yoksa...
Yoksa alnımın ortasına zumzuğu çakarsın değil mi?
Nereden bildin lan?
E, bildim çünkü ben de aynısını yapardım. Hele bir düşünek. Hırponun biri gelecek. Böyle canından sakındığı, gözü gibi baktığı yere göz koyacak. Namusuma, şerefime onu yaşatmam. Anlıyorum ben seni yani, haklısın.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Baba dalga geçmiyorum, ben sana hak veriyorum. Sen haklısın diyorum. Ama ben de buraya bir milyon para saymışım şimdi, nasıl bırakayım?
Bana bak. Arayacaksın o dallamayı. Benim bir milyonumu geri ver diyeceksin.
Ya o dallamayı arıyorum, arıyorum, açmıyor. Aa bak arayayım mı?
Ara.
E senin tatlı canından kıymetli mi? Arayayım. Ha dinle.
Ha.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Görüyor musun babuş? Yok yani, başka numarası varsa söyle onu da arayayım.
Nereden bileyim lan? Bana bak şimdi ben gidiyorum. Sonra geliyorum. Geliyorum.
Çoluğumun, çocuğumun rızkını yedin bahar, yedin bahar. Ocağıma incir ağacı diktin bahar, ocağıma incir ağacı diktin bahar. Uy Allah'ım.
Oy Kuzey ne oldu? Oldu mu bitti mi gitti mi tamam mı?
Gitmedi. Bir daha da hiç gitmeyecekmiş gibi Mavişim. Adam bir milyon saymış buraya. Bir milyon. Adamın elinde noterden şeyli onaylı kağıt var ya. İşgalciyiz biz. Biz işgal ettik. Adamın dük- dükkanı işgal olmuş. İşgal etmişiz biz.
Oy. Kendi dükkanımda işgalci olmuşum. Paraları havaya savurmuşum. Oy Allah'ım.
Şimdi ne yapıyorsun sen ya? Mani söylemenin zamanı mı Allah aşkına? Dükkan elden gidiyor.
Gidiyor.
Baba, kadın üstüne gitmesene bu kadar. Zaten ağlayıcı gibi alt yakıp duruyor.
E, aşkım şimdi e, pozitif düşünelim. Güzel bir çözüm bulalım buna. Tamam sen mutsuzsun, ağlıyorsun ama çözüm bu değil. E, şöyle yapalım. E, Bahar'ı arayalım. Bahar'dan belki babasına ulaşırız. He?
Oy, hiç sanmıyorum ama arayalım. Feride kızım çantamdan telefonu ver ha.
Al, al sen sakin ol.
Ver yavrum.
Heh.
Oy. Oy Allah'ım.
Aradığınız kişiye şu an
Aha yok. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor. Oy Allah'ım ne edeceğiz oy Allah'ım.
Selam aleyküm. Kuzey kardeş, yenge hanım, bacılar kardeşler, anneciğim, müsaade var mı?
Yok ula. Yok. Nereden geldiysen ha oraya gidiyor sana müsaade. Sen utanmıyor mu doğmamış bebeğin rızkına gözünü dikmeye?
Ya yenge hanım, sen bana böyle kızışıyorsun ama benim bir kabahatim yok ki. Yani bana da söyleyiklerdi buranın batık bir yer olduğunu. Ben bu kadar para yatırır mıydım buraya?
Batık matık değiliz biz. Bütün Ordu, bütün Karadeniz akın akın geliyor buraya. O yüzden göz diktin değil mi? Bütün emeklerimizin üstüne konacaksın.
Tövbe de bacım, o ne biçim laf ya? Ben kimsenin ekmeğine göz dikmem. Bakın benim tek bir hayalim vardı. Ben Adana'nın lezzetlerini bütün Türkiye'ye tanıtmayı hayal ediyordum. Anlıyor musun? Şırdan olsun, mumbar olsun, alala kızlı olsun, kebap olsun, bu lezzetler. Güney'in lezzetlerini tanıtmak da hayalim yani.
Kuzey mutfağı burası. Kuzey ile Yıldız'ın mutfağı.
O da burada şırdanı, mumbarı kim ne etsin? Dalga mı geçiyorsun sen bizle?
Öyle deme yenge hanım. Bizim Adana'nın mutfağı ülke sınırlarını aştı. Ordulular niye sevmesin?
Sevmiyoruz lan. Sevmiyoruz. Bu nasıl misyon, bu nasıl vizyon, bu nasıl hayal ya? Böyle hayal mi olur kardeşim? Hayale bak. Neymiş? Orduları şırdan sevdirecekmiş. Ya, evet, evet. Manyak mısın lan sen?
Manyak değilik, Adanalıyık.
Ha? Biz de Orduluyuk. Ne oluyor? Sağ buraları yar etmeyiz. Çek git buradan.
<laughs> Anacığım, ellerinden öperim, saygılar. Ama sen şimdi ha deyince bir milyonu yakabiliyor musun? Yakamıyorsun. Ben nasıl yakayım ana? Ha? Allah'ınıza deyin bana. Nasıl gideyim ben buradan?
Biz nasıl gidelim? Biz de buraya beş yüz bin saydık.
Yenge gidin demiyorum ki ben. Az ama beni de göndermeyin, kurban olayım ya.
Gelin el ele verek burayı çiçek gibi yapak. Güneyle kuzeyi düşman del dost edek ya.
Ya sen kültür ateşisi misin, barış elçisi misin? Sana ne kardeşim?
Dedim ya canım ciğerim. Rızkımızın peşinde bir garip Adanalıyık biz. Ya gelin siz kendi yemeklerinizi yapın. Ben kendi yemeklerimi yapayım ha.
Kimsenin merhametine ihtiyacımız yok. Gerekirse biz gideriz, yapacak bir şey yok.
Şerefime bir yere göndermiyorum ya. Ya burada kalın koca dükkan işte. Şurayı siz işletirsiniz, bu köşeyi ben işletirim. Bakın hem ben burada tek tabanca gelmişim. Yolum yok, yoldaşım yok. Aha böyle tekim, anladın mı? Siz bana yoldaş olursunuz, dost olursunuz. Hadi gelin güneyle kuzeyi birleştirek. Ne diyorsunuz?
Ne diyoruz?